Bak bir tek sana güvendim anlattım. Kimseye söyleme lütfen, tamam mı kardeşim? Bak aramızda.
Yok be oğlum tamam, ne söyleyeceğim el alem, manyak mısın ya? Biz...
Vay be, adam kimseye anlatmadığını geldi bana anlattı. Meğer bana ne çok güveniyormuş. Ahmet bundan sonra en iyi üç ar... Yok yok. En iyi arkadaşım benim be. Ben de artık kendime çeki düzen vereyim ya. Böyle sır tutulmaz ki. Yarın bir spora başlayayım. Bir de saç sakal falan bir düzelttireyim. Yalnız hiç sır tutacak kıyafet de yok. Alışverişe çıkmak lazım. Üf, nereden söyledi sırrı zor işmiş.
Şş, Aykut ne haber ya?
O iyidir Gürkan, senden ne haber ya?
İyi doldurmuşum bir şeyler.
Öyle bir iki bir şey aldım.
Dün Ahmet'le oturmuşsunuz.
Aynen oturduk dün falan.
Şeyi anlattı mı sana, bu ergenlikte fayansları yalıyormuş banyoda. Ulan ne güldüydük.
Siz ne zamandır biliyorsunuz abi?
Oo biz çok uzun zamandır biliyoruz. Sen yeni mi öğrendin onu ya? Aa daha ne neler.
Şeyi biliyor musun? Ahmet çok ağır çocuğuymuş.